Yani bunlara dikkat edilmeli. Hani bir konuda bence sahte ve hani merdiven altı
Maalesef.
Diye ifade edebileceğimiz
Çok üzücü. Mahvediyor o da.
ürünler sağlığa çok zararlı olabilir.
Tabii.
Kontrolü olmadığı için yapanların ehil insanlar olmadıkları hani da düşünülebilir.
Maalesef. Tabii. Yani insanlar tabii ucuz diye yöneliyorlar. Aa tamam bunu ben alayım kullanayım diyor ama sonra mahvoluyor cildi.
Yönelebiliyorlar. Evet, evet. Yani sağlığa zararlı olması ihtimali var. Yani bunun önüne geçebilmek için ne yapılabilir? Mesela herkesin bir akıllı telefonu var.
Hı hı.
Bir hani şeyin Sağlık Bakanlığı'nın bir uygulaması var, UTS Mobil diye.
Hı hı.
Onu indirip arkadaki barkodu taratarak onun gerçek mi değil mi, Sağlık Bakanlığı'ndan izni var mı yok mu anlayabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir yöntem. Veya işte gene UTS Mobil'de etiket örneklerini görebiliyorsunuz. O etiket örnekleriyle alacağınız ürünü karşılaştırarak sahte mi değil mi anlama şansınız olabilir.
Hı hı.
Bir diğer yöntem hani ben hani önerebileceğim eczane gibi bir hani güvenilir bir yerden almak veya hani hangi markayı almak istiyorsanız onun resmi internet sitesinden satın almak kendimizi güvenli alanda tutabilmek için önemli olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii. Çok güzel tavsiyeler gerçekten.